Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz ilk adımı atmakla.
Merhaba.
35 travmayı açıklayacağız birlikte. Daha sonra iki tane bomba bir uygulama olacak. Bugün amacım sizi sevdiğiniz yemeklerden uzaklaştırmak değil. Çok yemek yiyerek alınan kilolar vardır. Bir de hayır ben hiç yemek yemiyorum, yemediğim halde kilo alıyorum, su içsem bana yarıyor dediğini kilo alma sistemi var. Rejimler fazla yemek yemekle ve şişmanlık ile sonuçlanan açlığı da beraberinde getiriyor. Çünkü sizin korunmaya ihtiyacınız var. Ne olacağınız belli değil, aç kalıyorsun. Askerden geldim, bir evlendim, bir anda göbek saldım. Bunların hep sebeplerini anlatacağım size arkadaşlar. Bazen bunları bilmeniz, duymanız bile bunu hatırlamanız kilo programını kapatıyor olabilecek arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz ilk adımı atmakla.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim. Evet, bugün güzel bir adım attınız. Tebrik ederim hepinizi. Bir başlangıç yaptınız ve buradasınız. Önce ben 35 travmayı açıklayacağız birlikte. Daha sonra iki tane uygulama yapacağız. Bomba bir uygulama olacak. Kilo bazen bedenimizde yaşadığımız duygusal bir problemdir. Kilo bazen bedenimizin ödem tutmasıdır. Kilo hem içeriden hem dışarıdan müdahale edilmesi gereken bir konudur. İki çeşit kilo alımı vardır. Çok yemek yiyerek alınan kilolar vardır. Bir de hayır ben hiç yemek yemiyorum, yemediğim halde kilo alıyorum, su içsem bana yarıyor dediğini kilo alma sistemi vardır. Peki nedir bu kilonun sebepleri?
Vücudumuzda
Kilo programı koruma ve korunma ihtiyacımız ile başlar. Bütün mesele budur arkadaş. Bilinçaltı anne rahmine düştüğünüzden beri çalışmaya başlar kodlarla arkadaşlar. Şöyle düşünün, nokta kadarsınız. İçerisinde kodlarla, tabii mucizevi bir durum, bir yaratılıştır. Bu ayrı bir mevzudur. Kodlarla bilinçaltı çalışmaya başlar. Bilinçaltı kişiyi, bedeni hayatta tutmak için programlanmıştır Allah tarafından. İlk müttefiki de, ilk yardımcısı da annesidir. Duygularla beslenir öncelikle. Hayatta kalmak için, hani analitik düşünmenizi istiyorum. Annenizin olumsuz düşüncelerini hemen kayıt yapıyor. Hayatta kalmak için programlar başlatıyor bilinçaltı vücudunuzda, bedeninizde. Anne karnında kaç aylık olursanız olun, program hemen yürürlüğe girer. Şunu da unutmayın ki hiçbir çocuk anne karnında oluşan bir bebek kesinlikle Allah tarafından aciz, eksik, noksan, sakat yaratılmamıştır. Bunu öncelikle bilmenizi istiyorum. Bütün problemler, sakat doğan çocukların bütün problemleri anneden aldığı duygularla başlatılan programlardan kaynaklanır. Allah kimseye eksik yaratmıyor. Anne karnında ne oluyorsa oluyor. Bir anne baba çatışması oluyor anne karnındayken bebek.
Anneye mi gitsem, babaya mı gitsem, hangi tarafı tutsam diye bilinçaltısı o çocuğun program başlatıyor. Annenin yaşadığı hamilelik dönemindeki ayrılıklar, kayıpları, anne bir şiddet görüyorsa aynı programı çocukta bedeninde yağlanma programıyla gösterebiliyor. Bazen bunları bilmeniz, duymanız bile, aa evet benim de böyle bir problemim vardı. İşte annem hamileyken şunları yaşamış, ben çocukken böyle böyle bir durumlar yaşadım dediğiniz bazı durumlarla karşılaşacaksınız mutlaka. Bunu hatırlamanız, algılamanız, farkındalığına varmanız bile sizde kilo programını kapatıyor olabilecek. Şişmanlık, korunma ihtiyacı, kendini güvende hissetme duygusu, hayattan korunma, geçmişte boğulma korkusu, bazen de kilo çocukta kendisini belli etme duygusudur. Bazen de kilo kadınlarda kocasını cinsel açıdan reddetme duygusudur. Fazla kilolar aslında bir beslenme problemi olmaktan ziyade duygusal bir problemdir. Hemen şu anda rejim yapmaktan sonsuza kadar vazgeçme kararı almalısınız. Rejimi ve rejim yapmak kelimelerini mutlaka unutmanız gerekiyor artık. Rejim kelimesi size aç kalmayı düşündürtürür. Rejim yemeklerden vazgeçmeyi düşündürtürür. Rejim açlıktan ölme endişesini kışkırtır. Rejim bilinçaltı kendini koruma içgüdüsünü ortaya çıkartır. Ne dedik? Kilonun ana sebebi koruma ve korunma ihtiyacından kaynaklanır. Ben rejim yapacağım dediğiniz zaman bilinçaltı kendini koruma içgüdüsünü ortaya çıkartır ve bir program başlatır. Sizde ödem tutturur. Evet, su içtiğiniz zaman ben kilo alıyorum diyenler var ya, işte durum budur yani. Ödem olarak tutturur sizde onu. Çünkü sizin korunmaya ihtiyacınız var. Ne olacağınız belli değil, aç kalıyorsunuz. İstediğiniz kadar rejim yapın, istediğiniz kadar spor yapın, ne yaparsanız yapın. Kendiniz ne kadar zorlarsanız zorlayın, evet zayıflarsınız ama bir süre sonra o program tekrar yürürlüğe girecek ve sizi koruma ile ilgili o dengeye getirmeye çalışacak. Mesela rahat ettiğiniz fit kilonuz 60 kilo diyelim ama sizi istemsizce bilinçaltı 75-80 kilolara çıkartıyor. Misal veriyorum. Siz zayıflıyorsunuz, rejim yapıyorsunuz, spor yapıyorsunuz, gene sizi 80 kiloya çıkartacak. Çünkü onun aldığı karar o. Program o şekilde çalışıyor. Ne yaparsanız yapın. Bir şekilde sizi tekrar oraya çıkaracak. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlar da bizim için özel mesajlar var da bu arada kilolarda. Daha sonra bahsedeceğiz. Peki devam ediyorum. Rejimler fazla yemek yemekle ve şişmanlık ile sonuçlanan açlığı da beraberinde getirir. Bugün korkmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz yiyecekleri yine seveceksiniz. Bugün amacım sizi sevdiğiniz yemeklerden uzaklaştırmak değil, istediğiniz kiloya ulaştığınızda bu güzel ince sağlık birinin korunmak için gereken kadar, tekrar ediyorum, korunmak için gereken kadar yiyebileceksiniz. Kendinizi zayıf hissettiğiniz kilodasınız. Evlenmeden önce diyelim. Hani böyle anlar vardır ya, ya ben o zaman çok iyiydim veya erkekler için söylüyorum, askerde Askerdeyken ben çok iyiydim, işte fittim. Askerden geldim, bir evlendim. Bir anda göbek saldım. Böyle aynı evli adamlara benzedim ya. Ben bir anda böyle bunların hep sebeplerini anlatacağım size arkadaşlar. Siz şimdi hayatın ve yiyeceklerin seni kontrol etmesi yerine kendi yaşamanızın kontrolünü eline almaya karar verdiğiniz bir gün olarak kabul edin bugünü. Bilinçaltınız çok güçlüdür arkadaşlar. Her şeyi cevaplar. Her şeye uyum gösterir. Sizin zihniniz içindeki canlı bir bilgisayar gibi düşünün. Ona ne verirseniz içine alır arkadaş. Bilgisayar gibi. Sonsuz miktarda bilgiyi depolayabilir. Ama eğer onu negatif yani olumsuz bilgi ve düşüncelerle beslerseniz ondan ancak karşılık olarak olumsuz davranış ve düşünceler elde edersiniz. Ne verirseniz onu alırsınız. Çünkü bilinçaltı her şeyi doğru kabul eder. Onun mantık yürütme gücü yoktur. Pembe fili hayal etmeyin dediğim zaman hayır, mutlaka pembe fili hayal ettirecek. Olumsuzu almaz ve direkt hayal eder arkadaş. Eğer arabanızın yağ lambası arıza gösteriyorsa sürücü benzin koymaya kalkmaz. Hele daha benzin deposu dolu gözüküyorsa. Biz ne yapıyoruz? Yağ lambası yani beynimizde bir problem yaşıyoruz, bir çatışma yaşıyoruz. Hemen soluğu yiyeceklerde alıyoruz. Aslında boş olan beynimiz, midemiz değil arkadaşlar.